Kol diyelim. Kolumuzun kalıbını aldık arkadaşlar. Hemen çizdik. Şuradan arkadaşım 3 santim, şu hattımı önce bir düzenli bir şekilde çizeyim. 3 santim içeriye giriyorsun. 3 santim. 3 santimde bilek hattından içeriye giriyorsun. Şu parçayı kolunun formuna göre çiziyorsun. Bunu keseceğiz. Komple çıkartacağız buradan. Tamam mı? İşlem yapacağım çünkü. Öncesinde bir anlatayım dedim. Daha sonra şu geri kalan alan var ya, şuradaki ortasından, bakın şu orta hattan bu taraftaki olan, sağ taraftaki olan noktayı kendi içinde ikiye bölüyoruz. Şurayı ölçüyorsun bana. Kaç santim geldi? Diyelim ki 20 santim geldi. İkiye böldün. 1 bölü 2 yazalım. 1 bölü 2. Bu hattı da bana ikiye bölüyorsun. Çiziyorsun. O hat üzerinde de işlem yapacağız ama kesmiyorsunuz. Tamam mı? Ceket kolumun kıvrımlarını üstten pens diyelim. Kıvrım demeyelim. Pens noktalarını yok edeceğiz oraları. Dikişle birleşecek. Oyuntularını oluşturmam için gereken noktalar. Şimdi geldik. 3 santim buradaydı ya. Kesmiştik ya. Kesiyoruz şimdi 3 santim. O 3 santimi alıyorum. Kestim. Sağ tarafa montajlayacağım o 3 santimi. Nasıl montajlayacağım? Aynen bakın. Şöyle gelirken şu üçgenliği oluşturmuştu ya şurada. Bakın şu üçgenliği vardı ya. Gene o üçgenliği şöyle bakacak şekilde aldığın gibi şunu şuradan kopartıp hemen buraya montajlıyorsun. O 3 santimi aldın, getirdin, buraya koydun. Ama burada bir işlemimiz daha var. Tam kol oyuntusunu verebilmesi için 1 santim kadar şu ovalliği takip edecek şekilde şuradan ekstra 1 santim veriyoruz. O 1 santimi de kolun formuna göre uç noktaya kadar yediriyoruz. Tamam mı? Şimdi şurada işlemlerim var üstte ve altta. Yukarıda atık noktalarım olacak olan noktalarım birer santim. Orta noktasından, şu çizgimin orta noktasından şöyle yapalım. 1 santim yukarıya, 1 santim, yani pay ediyorum, tamam mı? Pens payı gibi düşünün. Orayı ister kapatırsınız, ister kesersiniz. Ama nereye kadar? Hemen onu da gösterelim. Şu noktaya kadar. Kırmızı kalemimizi alalım hemen.
Birleştirdim. Tamam mı? Üstteki açıklığım bu kadar. Alttaki açıklığımı oluşturabilmem için de sağa 3 santim, sola 3 santim, toplam şurası benim 6 santim olacak. Ama nasıl? Eşit pay ediyorsunuz. 3 santim, 3 santim. Hocam nereye kadar pens boyumu ne belirleyecek? Pens boyunu senin koltuk altından sonra bilek ucuna kadar olan mesafe belirleyecek. Ne yapıyorsun? Koltuk altı noktasıyla kol ucu noktasını ölçüyorsun. Diyelim ki 42 santim geldi ya da 43 santim geldi. 43'ü 3'e bölüyorsun. Ne yapar?
14.3 falan.
Yani 42 olsun hadi. 14 geldi diyelim. 14, 14 böldük değil mi? 3'e böldük. Şu alttaki 3'te 1 oranı olan noktam var ya, şimdi bunların hepsi 1 bölü 3 oldu. Şu benim artık pensimin boyunu belirleyecek olan nokta. 3 santim 3 santim açmıştık. Dik açısını yaptık. Bitti. Şimdi kolumuz bitti. Sen ister ben burada dikiş olmasın hocam dersen hoş durmaz. Olsun isteriz. Tamam, illa ki olsun isteriz. Yani dikmek istersen de dikersin. Ama artık senin kolunun birinci parçası bu. Bir numaralı parça. Şu da ikinci parçası. Keskin çizgi kesinlikle istemiyoruz. Şuralarda bakın kesikler olacak. Şuralarda. Ovalliyorsunuz. Yönüne göre. Tamam mı? Kolun yönüne göre ovalleyeceksiniz. Bu da 2 numaralı parçamız oldu. Tamam mı? Ceket kolu dediğimiz kol bu. Ne yapıyorsun hemen? Parçanın birini, bir numaralı parçayı alıyorum. Farkındaysanız kolun bu tarafı yarısı yok gibi gözüküyor değil mi?
Evet.
Bu bir numaralı parça diyelim. Aldık. Her noktasına 1 santimden dikiş payı veriyorsun. Bitti. 2 numaralı parçamı alıyorum. Bakın şu noktalarını gidişine göre ovalledim. Her noktasına 1 santimden dikiş payı veriyorsun. Kol uçlarını astarla dikmek isterseniz dikersiniz. Tamam mı? Ha yok hocam ben astarsız yapacağım derseniz isteğinize göre kol ucundan 2, 2,5 santim, 1,5 santim, 1 santime kadar dikiş payı verebilirsiniz. Bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey var mı?